Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft çoklu oyuncuda yeni bir bölümdeyiz. Bu arada şu mikrofon sorununu çözdüm sanırım. Bu sefer daha iyi oluyor. Ya sebebi ben hep diklemesini yapıyormuş. Çaprazlamasını yaparsam daha iyi tutuyormuş. Ki bunu göstermem gerekiyor size. O da webcam'de gösterebilirdim. Neyse, bugünkü bölümümüzde tabii ki de Hunger Games yani de Survival Games çekeceğiz. Hemen girelim. Server listesinden VIP'si 5 TL'ymiş. Ki biz VIP'ye girmeyeceğiz. Şu anda konuşmakta bile zorluk çekiyorum. Hemen şu başlığa gir. 15 saniye kalan. Deadpool. Tanışabilir miyiz? Lan bir bana bak lan mal velet. Evet. 2 1. Allah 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 Allah. Hen. Lan! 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 Ne oluyor lan, her şeyimi sömürdünüz? Oğlum lan, her şeyi sömürdüler veletler. Yersizlik bitti. Evet, nanayı yedik. Lan! Ya! Oha! İlk anda ya. Neyse. Çünkü adam gibi bir şey alamadık amına. Ah, şu mikrofonu ayarlayayım. Evet, bekliyorum. Lan oyunda lag var dermişim. Bu arada dün canlı yayın fark etmişsinizdir herhalde. Öylesine eğlencesini yaptım bir canlı yayın. Ben de şeyler alacağım. Tamam, gerisi GG. Sanki buraya daha önce gelmişim gibi hatırlıyorum. Hah. Evet, gerisi GG. Etraftaki chestlerden alacağım.
Çok iyi. Lan. Yay mı daha fazla can azaltır yoksa ok mu? Ok diyorum, çubuk mu? Hayda. Dur dur. Lan hiçbir şey. Lan! Lan ananı seveyim. Oha ya. Ya veletler ilk anda buna saldırıyor ya. Şu başlığa gir. İkinci tur amına ya. Daha adam gibi oynamamış, şey etmemişim. Sikeceğim hepinizi ya. Vallahi ya. Neyse. Zaten geçenlerde şampiyon olacaktım. Her şeyimi elimden alıyorsunuz lan. Her şeyi aldım. Lan sömürmeyin. Kaç Allah. Allah'ın belaları ya. Lan hayır. Hayır. Lan bana da alacaksın değil mi lan orospu çocuğu? Orospu. Dur lan. Hayır. Hayır hayır. Hayır lan hayır. Ya siktirme beni. Siktirme beni. Oha ya. Bugün hiç iyi oynayamıyorum ya. Bugün sanırım çok kısa sürecek video. Bakacağız. Tamam defol git. İnşallah bu sonraki turda bir şey çıkartabilirim. İyi bir şeyler. Lan laga giriyor. Abi bit amına bit, çok da umurumda. Hadi inşallah bugün şampiyon oluruz. Egoart'a şampiyon olduk zaten. Aa var ki bende stick. Vay, demir zırh daha kaliteli. Lan kim kimi gebertiyor lan?
Yerlerde bir yün amına. Yün koyuyorlar. Sanki normal yün var. Allah Allah ya. Aa, karnım acıkmış. Karnı açlık tokluğu çok önemli. Eğer canın azalmış ve karnın açsa canın tamamlanmaz. Ama eğer yemeğin azalırsa canın azalır. Yemeğin biter, açlık seviyen tam olursa. Lan ben ne biçim bir yola girdim lan? Dur ben şuradaki chest'i alayım öyle gideyim. Aa, bu tuzak mı lan? Bu Minecraft tuzaklarını hiç anlayamıyorum. Yok yenileyiciymiş, yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Allah'ın en yanında şartel. Anlar abi. Evet, tren rayı çıksın da böyle ilerleyelim. Ray diyor. Al işte. Lan! Lan 3 kişi kaldı lan. Ananı seveyim. Lan tim misiniz lan amına kodukları? Lan gidin lan sik kafalılar. Lan git lan. Tipini siktikleri. Ha beni. Amına koduklarım. Hadi o sefer kazanmalıyım. He, mal velet. Suya battı. Lan! Oha ya. Veletikler beni takip ettiler ama bu turda birazcık daha iyiydim. Ama genel olarak çok kötüyüm yani. Ya bu ne ya? İlk onda eğlendim ya. Böyle bir şey olmaz ya. Ya bu mu çıkar? Patlayıcı görünmezlik hissi. Görünmezlik. Şimdilik çok işime yarar. Bu veletlere karşı. Ha, yıkılmış bir bina. Çok gerçekçi olmuş. Hiç aklıma gelmezdi.
Evet. Lan! Aa, altımdan görünüyorum. Bir bekle bakalım. <laughs> Patlayıcı rejenerasyon iksiri. Ne anlama geldiğini hiç bilmiyorum. Hayır. Burası tuzak. Hep rejenerasyon ne demek lan? Hayır, hiçbir şey yok. Burada bir şeyler var mı? Aha, açılan kapı. Lan kapı açılmıyor. Lanet olsun. Hayda. Oh, görünmezliğim hala devam ediyor. Acaba görünmezlikle birlikte dokunulmazlık hakkı da var mı? Hayır. Kilitli kapı. Dahası vardır herhalde. Ya burası hangar desek. Ha, görünmezlik de gitti. Tam oldu. Lava akıtıyorlar veletler. Hadi ama ya, hadi. Ananı sikeyim. Lan sen nereden çıktın lan? Evini siktimin.
Lan siktir git lan. Lan tipini siktimin. Şimdi al sana zümrüt al. Al onu istiyorsun lan. Ananı sikeyim. Vurma. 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 Allah rızası için. Hayır. Ne yapıyorsun lan? Böyle eşyalarımı attı. Neyse çık amanı çık çık. Ha bir kapı yazsam acaba algılar mı? Algıladı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bugün yine kazıktım. Skywars'ta gibi. Daha sonra Skywars'tan ilk tur için. Hadi gitti lan. Evet. Bugün kafamın üzerine taksak kafa menüsünden. Üzücü bir gün olduğu için TNT takalım. Zınçtan dolayı TNT kapıyoruz. Müzik kutusunda ne açacaksa böyle duygusal şarkı açalım. Karıştık ne lan? Kadı Paradise. Dur lan, bir şarkı dinlemek istiyorum. Bakalım neler var. Ha. Ha, dur bir dakika. Paradise. Bu mu lan? Aklıma öyle bir şey geçti de. Neyse arkadaşlar, size bu şarkıyla uğurlayalım. Bu şarkı çok güzel lan, bu şarkıyı çok seviyorum. Coldplay'in şarkısı Paradise. Dinlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir şarkı. Neyse ama bu şarkıyı birazcık değiştirmiş. Pek de benzetememiş. Neyse. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizi bu şarkıyla uğurluyoruz. Yarınki bölümde Egg Wars. Büyük ihtimalle Gökdeniz arkadaşımız gelir. Teröncü Gök arkadaşımız. Yani Türk Oyuncu Gök diyelim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.